O kadar uzun ve yoğun bir şekilde savaşan iki ülkemiz var ki ne yediklerini yani ne halt ettiklerini bilmiyorlar. Bunu anlıyor musun?
İran ateşkes anlaşmasını ihlal etti. Sizce İran hala buna bağlı mı?
Evet, bence de öyle. Anlaşmayı ihlal ettiler ama İsrail de ihlal etti.
Anlaşmayı kim ihlal etti?
İsrail anlaşmayı yapar yapmaz daha önce hiç görmediğim kocaman bir bombayı bıraktılar. Böyle bir bomba da atılmaz ki. İsrail'den memnun değilim. Tamam, şimdi 12 saatiniz var dediğimde ilk saatte gidip sahip olduğunuz her şeyi üzerlerine boca etmezsiniz. Bu yüzden onlardan memnun değilim.
İran'dan da memnun değilim. Fakat bu sabah İsrail'in harekete geçmesinden gerçekten mutsuzum çünkü atılan bir roket var ki belki yanlışlıkla ateşlendi. İsabet etmeyen bir roket. Bundan hoşnut değilim.
Biliyor musun neyimiz var? Esasında o kadar uzun ve yoğun bir şekilde savaşan iki ülkemiz var ki ne yediklerini yani ne halt ettiklerini bilmiyorlar. Bunu anlıyor musun?